Merhaba, birlikte affetme meditasyonu gerçekleştireceğiz. Rahat ettiğin alana sessizce otur. Sırtının dik olmasına özen göster. Derin bir nefes alıp gözlerini yavaşça kapat. Bir odada ayakta durduğunu hayal etmeye başla. Tam karşındaysa ışıklar içinde parlayan bir kapı göreceksin. Kapıya doğru yaklaş. Derin nefesler alıp vermeye devam et. Kapıdan içeriye adım attığın anda kırgın, kızgın, seni yalnız bırakan, üzgün olduğun, affedemediğin herkes karşında. Derin nefesler almaya devam et. Şu anda affedemediğin herkes karşında. Onlara ne yapmak isterdin? Neler söylemek isterdin? Hepsini düşün ve uygula. Özgürsün, kendi alanındasın. Affedemediğin herkese öfkeni, kırgınlığını, her şeyi yansıt. Çektiğin acıları, her şeyi yansıtmakta serbestsin. Bütün kırgınlığın, kızgınlığın, dile getiremediklerin bittiği andan itibaren bir adım geriye çekil. Bu yaptığın sana neler hissettirdi? Şu anda kendini nasıl hissediyorsun? Tekrar derin bir nefes al ve tekrar et. Seni affetmeye niyet ettim. Seni affetmeyi kabul ettim. Sen özgürsün, ben özgürüm. Kendime sonsuz teşekkür ediyorum. Tekrar derin bir nefes al ve etrafında oluşan pembe ışıklarla birlikte derin derin nefes almaya devam et ve kendini hazır hissettiğinde gözlerini aç.